Herkese merhaba. Bugün size evde yapacağınız Antep usulü lahmacun yapacağım. Bunun için dört bardak un. Bu ailenizin büyüklüğüne göre beş bardak da olabilir. Kullanacağımız maya bir kesme şeker büyüklüğünde olacak. Bu maya için bir bardağın içine mayamızı koyuyoruz. Azıcık ılık su, bir tatlı kaşığı da şeker ilave ediyoruz. Mayanın çabuk gelmesi için şeker koyuyoruz. Bunu karıştırıp tuzumuzu atıyoruz. Mayamızı döküyoruz. Bir buçuk bardak su. Bu hamur kulak memesi yumuşaklığında olacak. Bu şekilde hamuru yoğurup bir saat kadar dinlenmeye bırakacağız. Hamurumuz dinlenirken iç malzememizi hazırlayalım. Yarım kilo kadar rulo kıymadan çekilmiş bir kıymamız var. iki yüz gram kadar biberimiz var. Biberleri böyle küçücük küçücük doğruyoruz. dört beş tane domatesimiz var. Maydanozumuz var. yedi sekiz diş sarımsağımız var. Bu Antep usulü olduğu için e, soğan koymuyoruz. Ama normal lahmacun yaparsanız aynısını soğanla da yapabilirsiniz. O zaman da üç baş soğan koymak gerekiyor. Kıştan, e, yazdan yaptığımız e, domates harcımız varsa bir iki kaşık da ondan. Karabiber, kırmızı biber, sarımsak. Bu malzemeleri ilave ediyoruz. Domatesimizi koyduk. Biberimizi koyduk. Yarım demet maydanoz. Maydanoz çok önemli bunda. Sarımsağımızı koyuyoruz. Sarımsak güzel bir koku verecektir.
Birazcık pul biber. bir iki kaşık domates sosu. Yarım kaşık biber ve domates salçası. Şöyle yarım kaşık yeterli. Malzemelerimiz bundan ibaret. Bunları karıştıracağız. İç, iç harcımız olmuş demektir. Bundan sonraki işlemimiz hamur. Hamuru alıp üstüne bunları döşemek. Hamurumuz gördüğünüz gibi bu yumuşaklıkta bir hamur oldu. Bunu bezelere ayırıyoruz. Teker teker açıyoruz. Malzemeyi koyup fırına vereceğiz. Bunu bir merdane yardımıyla kolaylıkla açabiliriz. Tepsiye yerleştireceğiz. Tepsinin dibine azıcık yağlayabilir ya da galeta unu dökebiliriz. En önce açtığımız hamuru yayıyoruz. Sonra kaldırması zor olur. Daha sonra yaparsak. Tabii tek tek yaparsak daha iyi olur ama şu anda e, ikisini birlikte sığdırmaya çalışıyorum. Malzememizden koyuyoruz. Bunu fırının iki yüz derecelik fırının altına koyuyoruz. Alt üst ısıtılmak suretiyle alt tabakasına koyacağız. Lahmacunumuz pişti. Gayet güzel bir şekilde incecik. Servise sunacağım. Dokusunu gösteriyorum size. Tıkır tıkır. Gayet güzel bir lahmacun oldu. Afiyet olsun.